Şimdi herkese yine Gümüşhane'den selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bugün özel bir yere getirmek istedim konuyu. Meşhur Gümüşhane Devlet Hastanesi. Şimdi şöyle bir gösterirsek Devlet Hastanesi'ni. Evet. Şimdi bu Gümüşhane Devlet Hastanesi'ni meşhur kılan şey ne? Bir yılan hikayesine dönmüş. Yaklaşık 7-8 yıllık bir olay. Bundan 3-4 sene kadar önce aslında tamamlandı. Ama sonra zeminle ilgili problem tespit edildiği için ve hastane binasında bir hareketlenme olduğu için açılışı bir türlü yapılamadı. Buranın hikayesini herkes biliyor. Çok gündeme getirdik, çok konuştuk ama bir daha özet geçmek istiyorum. Çok yanlış bir yere zamanında yapılmış bir hastane. Yer seçimi yanlış. Niye yer seçimi yanlış? Şöyle şuraları gösterelim. Bakın burası bir kaya bloğu ama altında oynak bir tabaka var. Kil tabakası. Şuralarda görülebiliyor. Aslında burası çok önceleri bir kopma sonucu bu yukarı dağdan ayrılmış. Altından su çıkan eğimli, herkesin de buranın heyelan bölgesi olduğunu bildiği bir alan. Peki böyle bir alana niye seçilmiş şey? Bir kısım insanların sorumsuzluğu, bir kısmının ilgisizliği, birkaç veya bir kısım insanın da rant hesabıyla bu alan hastane alanı olarak seçilmiş. Daha önceleri burada bir futbol sahası, stadyum yapılması konusu geçmiş ama o zaman da bu zemin problemli olduğu için bu işten vazgeçilmiş. Şimdi stadyum yapılması için zemini problemli bulunan bir yere getirilip ne yapıldı? Gümüşhane Devlet Hastanesi, 200 yataklı hastane inşaatı yapıldı. Yani eğer gerçekten samimi olarak düşünürsek stadyumun riskinin çok daha fazlası bir hastane için söz konusu. Neden hastane önemli? Hastaneler şöyle yapılar. Biliyorsunuz ülkemiz deprem bölgesi. Yani şiddetli bir deprem yaşanırsa ki Erzincan depremi Erzincan'a yakınlığımızda dikkate alınırsa Gümüşhane'yi etkileyebilecek bir yakınlıkta.
Bütün kurumlar, devletler der ki olağanüstü afetlerde, depremlerde mutlaka ayakta kalması gereken yapılar var. Bunların başında da hastaneler geliyor. Şimdi düşünün, bir deprem olsa, bu hastane bir zarar görse, yaralanan, can kaybı vesaire insanlara yardım edecek temel yapıdan bu bölgenin insanı yoksun kalmış olacak. Onun için yer seçimi hangi tesis yapılacaksa yapılsın zaten yanlıştı ama en yanlış olanı buraya hastanenin planlanmasıydı. Şimdi planlandı da ne oldu? Bakın şurada şu duvarları gösterelim. Ciddi bir kayma yaşandı burada. Hastanenin içerisine şu anda giremiyoruz, sokmuyorlar. Zeminleri çamur dolu, çok büyük çatlaklar var. Arka tarafında öyle. Bu vaziyette 3 sene 4 sene bunu açmanın sorumluluğunu kimse üzerine alamadı. Tabii birinci konu şu, bu hastanenin burada yapılmasını tavsiye eden, bu yönde kulis yapan geçmiş dönem AK Partili siyasetçiler var, milletvekilleri var. Daha sonra buna onay veren bürokratlar var. Zemin problem çıkınca buraya bir türlü zemine rapor vermeyen, yani olumlu rapor verilmediği görünce değişik şirketlerden rapor alınmaya çalışıldı, uğraştı. Üniversitemiz var, üniversitemizden sağlam rapor alınmak istedi. Orada olmadı. Daha sonra derken kendilerine uygun rapor verecek bir kurum buldular. Getirdiler bu hastanenin yerini, burayı tescil ettirdiler. O zaman ilk tescilinde AK Parti İl Başkanı'ydı şimdiki belediye başkanımız. Daha sonra da TOKİ'ye teklif ettiler. TOKİ'de tabii devletin yeri diye geldi buraya, hastaneyi yaptı. Bu hastanenin zemin güçlendirilmesi yapıldı. Ön tarafa, arka tarafa diyafram duvar yapıldı. İşte arkaya baskı oluşturduğunu düşürülen binlerce ton toprak malzeme taşındı. Ama bize sorarsanız yine de olumlu bir halde olduğunu düşünmüyorum. Yani en azından içimiz rahat değil. Demin söylediğim gibi yani depremlerde ayakta kalması gereken yapılar hastaneler. Şimdi bu vaziyette beklerken malum ülkemiz bir pandemi, işte Covid salgını oldu. Eski hastane yetersiz çünkü Gümüşhanelilere yaklaşık 4 yıl kaybettirdiler. Bir, 30-38 milyon liraya yapılması planlanan hastane zemin güçlendirme, duvar, yol vesaire şeyleriyle neredeyse 200 milyonu buldu. Yani aşağı yukarı 5'e 6'ya katladı maliyeti. Bu vaziyette dururken pandemide yatak koronavirüse yakalanan hemşerilerimize başka da imkan olmadığı için bu hastane birer ikişer derken şu anda tamamen pandemi dolayısıyla korona tedavisi gören insanlarımıza hizmet ediyor. Tabii biz de böyle bir konu olduğu için üzerinde çok durmuyoruz ama yarın öbür gün pandemi sona erdiği zaman buranın durumu ne olacak bilmiyorum. Yetkililer diyor ki açacağız. Biz de diyoruz ki bakın bizim içimiz rahat değil. Şimdi buranın yolu problemli. Biraz önce geldik. Hala karları buzları duruyor. Buradan aşağıya sürekli bir hareket var. Geçtiğimiz yıllarda burada biraz ileride bir taş kopması olayı yaşandı. Gencecik pırıl pırıl bir üniversiteli gencimiz o kopan kaya parçasının elin altında kalarak hayatını kaybetti. Tabii bunlarda hiç sorumluluk yok. Devlet işi böyle oluyor yani. Olay oluyor, bitiyor, sorumluluk yok. Yarın öbür gün bu hastane çökse gerçekten arasak sorumlusunu bile bulamayız. Çünkü zaman geçiyor. İlgililer o zaman sorumluları değişiyor. Özellikle siyasi karar vericiler. Bu Gümüşhane Devlet Hastanesi'nin önemli sıkıntısı var. Biz de diyoruz ki önerdik yani. Bu işten vazgeçin. Zararın neresinden dönersek kârdır. Yazıktır, insanların hayatını emanet edeceğimiz bir yapının mutlaka herkesin vicdanını tatmin edecek, gönül rahatlığıyla orada bulunup hizmet alabilecek bir yapı olması lazım. Başka bir yere bir hastane yapalım. Yani bizim için bir insanımızın canını bile kaybedilecekse bu yapının hiçbir anlamı yok. Şimdi bu hastane konusuyla ilgili bir başka konumuz da devleti burada yaklaşık 5-6 kat zarara uğratan, yani milyonlarca lira zarara uğratan, bir türlü hizmete alınamadığı için içine konulan malzemelerin bile garanti sürelerinin bittiği, bozulduğu, hepsinin tekrar yenilenmesi gerektiği bir yapı. Buna yol açan, devleti zarara uğratan ama kasıtlı, ama rant için, ama ihmalkarlıkla bunların soruşturulmasını istiyoruz. Bunların hukuk önünde, yasalar önünde hesap vermesini istiyoruz. Ve bu öyle bir konu olmalı ki, bu hesap verilmeli ki bir daha hiç kimse bir takım kişisel beklentilerle, rantla veya ihmalkarlıkla bu devletin kaynaklarını çarçur etmesin. Bakın şu rezilliğe bak. Şu duvarın haline bakın. Şöyle biraz gösterirseniz bakın, Yol boyunca uzanıyor duvar. Dikkatinizi çekmesi lazım. Eğimler var. Bakın demirler bile eğri büğrü duruyor. Yani burada hala zeminde hareketlenme olduğunu gösteren çok sayıda belirti var. O yüzden uzun lafın kısası Gümüşhane'nin yetkililerine sesleniyorum. Gelin bu işten vazgeçin. Bu hastaneyi başka bir maksatla kullanabilirsiniz. Olabilir. Gündüz kullanılabilecek bir yapı olabilir. AVM olabilir. Başka bir şey yapılabilir ama normalde 9 şiddetinde bir depremde bile ayakta kalması gereken yapı olan hastanenin burada böyle soru işaretleriyle, zeminle ilgili sıkıntısıyla bu vaziyette Gümüşhanelilere hastane diye sunmak doğru bir şey değil. Ve bu işin vebali vardır. Yasal vebali vardır ama bir de işin ya vicdani vebali var. Gelin bu işe alet olmayın diyoruz. Bu hastane kaosundan Gümüşhaneli'yi de kurtarın. Artık bu konuyu kapatalım. Bu işi bitirelim. Yeni bir hastane yapalım. Yeni devletin kaynakları var. Önemli değil. Bizim insanımızın can sağlığı daha önemli. Bunları sizlerle paylaşmak için gösterdim. Neden böyle oldu? Bunu niye söylüyorum? Hep söylediğim bir şey var. Gümüşhane sahipsiz diyorum. Bakın çok önemli bir şey. Hastane yapılıyor. Burada bile yanlış yapılıyor. Şimdi insanlar diyor ki benim kabahatim yok, ben oradaydım, ben bilmiyorum ama bunu bir gösterge, sahipsizliğin göstergesi. Bu konu gündeme geldi, mecliste görüşüldü. Bizim Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri soru önergesi verdi Sağlık Bakanlığı'na. Niye bu hastane açılamıyor, neden durumu diye. Hiçbirine tatmin edici cevaplar da alamadık. Ben bu vesileyle hem yerinde hastaneyi göstererek, hem durumu tespit ederek, hem de Gümüşhane kamuoyunun tekrar bu konuya dikkatini çekmek istiyorum. Çünkü fikri takip önemli. Biz yıllardır bunu takip ediyoruz, gündeme getiriyoruz ama hafıza unutuluyor. Tekrar bunu bu vesileyle paylaşmak istedim. Bundan sonra da bu ve benzeri konularda Gümüşhane'yi ilgilendiren konuları sizlere aktarmaya devam edeceğim. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.